Arabayı durdurmadı.
Merhaba arkadaşlar. Ee, mutluyum. İkinci videomu çekiyorum. Ee, nasip oldu. Çok fazla zamanım olmuyor. Bugün işte resim dersi için. Ee, yorumlara yazın kaçıncı e, şu an beni çocuk olarak izliyorsanız kaçıncı sınıfa gittiğinizi yazın.
Ne yapıyor bu adam? Arabaya bakalım.
Ben beşinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşlar inşallah nasip olursa bu seneler gidince e, sene e, <laughs> gidince işte altıncı sınıfa geç. Şimdi kamerayı ayarlayayım. Ee, şöyle ayarlayayım en iyisi ben. Şöyle. Ay. Arkadaşlar düşecek diye de korkuyorum. Şimdi tabletten çektiğim için. Arkadaşlar işte e, o yüzden abone olun, like atın, beğenin. Abonelerim artsın lütfen. Abonelerimin olmasını çok istiyorum. YouTuber olmak çok istiyorum ama olamayacağım. İşte dediğim gibi asmara videoları çekerim. Uykudan önce rahatlatıcı videolar çekerim. Ee, slime çekerim. Kendim arada bir şeyler çekerim mesela. Ee, kardeşimin Brawl Stars oyunlarını çekebilirim oynadığı zaman. Ay. <laughs> Düştü. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun lütfen. Beğenin, like atın. Ee, siz böyle yaptıkça yorumlara yazabilirsiniz yapabileceğim şeyleri, istediğiniz bir şeyleri. Ama evde yapabileceğim bir şey olsun. Çok tabletimi götüremiyorum bugünlerde. Şimdi videoyu kapatacağım. Bu ikinci videom. Yakında üçüncü gelecek. Böyle dördüncü, beşinci, altıncı. Artacak inşallah. Şarkı videosu attım. Ee, kendim ayarladım efektlerini, yazılarını falan. Lütfen beğenin. Biraz uğraşmadım ama çok zor olmadı. Ama e, seslerini, başlık da bulmak biraz zor oluyor. Şimdi başlığıma ilk kendimi tanıttığım gün yazacağım.
Ay benim arabam yok.
Açıklamam yok. Açıklama yazacak bir şeyim yok. Ee, ondan sonra yükleyeceğim. Bu videomda istediğiniz bir şeyleri herhangi bir videoma yazabilirsiniz. Her videomda yorumlara bakacağım.
Artık kanalına giriyorum.
Ee, zaten bir yerde şey yaptım.
Bulamadım. Bularım.
Ee, nasıl diyeyim? Şarkı attım. Yummy diye bir tane şarkı var. Onu attım. Orada da yoruma bir şey yazdım. Lütfen ona bakarsanız sevinirim. Ee, yazacağınız bir şey olursa yazarsınız.
Hadi.
Çok sevinirim. Diyeceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. Görüşürüz. Size buradan kalp gönderiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Kalbi göndereceğim. Şunu ayar. Uf, parmağım acıdı. Ay.
Benim kaybetmem
Ayarlayabilirsem. Ay. Ay elim sıkıştı be.
Allah. Kaç.
Ay.
Kaç ya. Baba.
Evet arkadaşlar.
Ya söyle oyunun adı. Ya bilmiyorum.
Şöyle yapacağım. Şöyle de yapıyorlarmış arkadaşlar. Bir yerden gördüm, böyle yapıyorlarmış.
Gel gel.
Ben size böyle kalp gönderiyorum. Yani Kore'dekiler gibi değil, şöyle değil yani. Yani şöyle gönderirim. Şöyle gönderirim.
Ya böyle gönder.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın sakın.